Merhaba güç ve fitness severler, ben Yankı Tansuğ. Bugünkü videomuzun konusu kardiyo. Ne için kardiyo yapıyoruz? Ne tarz kardiyolar var? Ne sıklıkta yapacağız? Hangisi daha iyi? Hangisiyle yağ yakarız? Ne olur? Ne biter? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kardiyo ne? Kardiyo, kardiyovasküler kelimesinden geliyor. Kardiyovasküler yani kalp damarla ilgili. Kardiyo temelde kalp damar sağlığımız için yaptığımız bir şey. Öncelikle ilk iş olarak eğer kardiyoyu siz otomatik olarak yağ yakımı ya da kilo vermek için yapıyorsanız bu videodan önce mutlaka birkaç video geride yağ yakmak basit ve zayıflamak için spor videoları var. Onları izlemenizi öneririm. Çünkü kardiyo temelde kalp damar sağlığınız için yapılır. Evet, yağ yakma, kilo verme amacını destekler ama doğrudan bilgisi yoktur. Yani kardiyo yapmadan da zayıflanır. Sakın yanlış anlamayın. Bu kardiyo yapmayın anlamına gelmez. Kardiyo kalp damar sağlığını önemseyen, yani sağlığını önemseyen herkes için mutlaka ve mutlaka gereklidir. Sık sorulan hangi kardiyo daha iyi? Hangisi daha çok kalori yaktırır? Hangisi daha faydalı? İp mi atlayalım? Koşu bandı mı? Şimdi bunların en temeline inip en e, seçimle ilgili önemli kriterden bahsedeceğim. Kardiyonuzun, kardiyo antrenmanınızın verimli olması tek bir şeye bağlıdır. Nabzınızın, yani kalbinizin dakikada atış hızının sizin aerobik nabız aralığında belli bir süre olmasına. Bu ne demek diyeceksiniz. Yani kardiyonun temel amacı nabzınızı belli bir seviyenin üzerine çıkarmak ve orada tutmak. Bu açıdan baktığınızda hangi kardiyo iyidir ya da hangisi kardiyodur dediğinizde bu işlevi gören her şey kardiyodur. Bu yürüyüş olabilir, koşu olabilir, ip atlamak olabilir, bisiklet olabilir, eliptik bisiklet olabilir, kürek olabilir, evde hoplayıp zıplamak olabilir, dans etmek olabilir. Hiç fark etmez. Aktivite içeriği burada belirleyici değildir. Nabızınız belirleyicidir. Hemen bu aerobik nabız aralığını kısmını hızlıca anlatacağım. Aerobik nabız aralığı kalp atışınızın maksimum hızının yüzde altmışı ile yüzde sekseni arasıdır. Ve çok basit hesaplama yöntemi var. Öncelikle maksimum nabzınızı buluyorsunuz. Ben size en basit yöntemi söyleyeceğim. iki yüz yirmi eksi yaş. Tekrar ediyorum, iki yüz yirmi eksi yaş. Sizin teorik olarak, bakın teorik diyorum, net değil bu rakamlar ama teorik olarak maksimum nabzınızdır. Yani yirmi yaşında biri için iki yüz yirmi eksi yirmi ne demek? Maksimum nabız iki yüz demek. kırk yaşında biri için iki yüz yirmi eksi kırk maksimum nabzınız yüz seksen demek. Evet, yaş ilerledikçe maksimum nabız düşer. Şimdi iki yüz yirmi yaşında bir örneğinden gideceğim, hesaplama kolay olsun diye. yirmi yaşındasınız, maksimum nabzınız iki yüz, aerobik yapacaksınız. Aerobik kapasite, aerobik nabız aralığında kardiyo yapacaksınız, pardon. Aerobik nabız aralığınız ne olacak demiştim? yüzde altmış ila yüzde seksen. iki yüz rakamının yüzde altmışı ile yüzde sekseni neye tekabül eder? yüz yirmi ile yüz altmış. Yani nabzınızın sizin yüz yirmi ile yüz altmış arasında attığı zamanlarda siz aerobik nabız aralığında çalışıyorsunuz demektir. Burada hemen şu soruluyor. Nabzımızı nasıl ölçeceğiz? Bir, ben benim zamanımda nabız ölçerler yaygın değildi ve nabzımızı on saniye ölçer altı ile çarpardınız ya da beş saniye ölçer on iki ile çarpardınız. Ama günümüzde artık çok ucuz nabız ölçerler var. Gerçekten her yerde bulabileceğiniz yüz T L altında nabız ölçerler var. Nabzınızı bu şekilde rahatlıkla takip edebilirsiniz ve kardiyo yapacaksanız, sık sık bana soruluyor kardiyonun temposu ile ilgili. Tempo, hız, eğim vesaire bunların hiçbiri önemli değil. Sadece nabzınız önemli. O yüzden bir nabız ölçer alın. Nabız ölçer, nabız ölçerle nabzınızı kontrol edin. Nabız öl-, nabzınız aerobik nabız aralığında, yani maksimum nabzınızın yüzde altmışı ile yüzde sekseni aralığında olacak. iki yüz yirmi eksi yaş çarpı sıfır nokta altı ile sıfır nokta sekiz aralığı. Peki sıfır nokta altmış ile sıfır nokta sekiz, yirmi yaş örneğinden gidersek yüz yirmi ile yüz altmış dedik, geniş bir aralık var. Hangisinde olacak? Eğer siz uzun süreli kardiyo yapıyorsanız o zaman düşük tarafa, yani yüz yirmiye daha yakın olacak. Yüksek tempolu kardiyo yapıyorsanız o zaman e, yüksek tempo, yüksek nabızda ise o zaman süre azalacak. Örnek vermek gerekirse yine bu yüz yirmi yüz altmış örneğinden gidelim. Bir saatlik bir yürüyüş yapacaksanız bu aşağı yukarı yüz yirmi, yüz yirmi nabzınızda olmalı. yirmi dakikalık daha sert bir antrenman yapacaksanız bu da artık aşağı yukarı yüz altmış nabzınızda olmalı. Şunu unutmayın yalnız, bu yüz yirmi yüz altmış yirmi yaş biri için. Siz kendinizinkini hesaplamak zorundasınız. Baktığınızda, bu açıdan baktığınızda doğal olarak birçok şey netleşiyor. Yani koşu bandında giderken beş ile yürüyorum, üç derece eğim iyi mi? Eliptikte ikinci seviye iyi mi? Şu iyi mi? Bu iyi mi? Hayır, bunlarla bir işimiz yok. Nabız yüzde kaç? Yüzde kaçlık nabızla çalışıyoruz? Bunun önemi var. Bana derseniz ki yüzde altmışlık nabızla bir saat aktivite yapıyorum. Bu çok net, somut bir bilgi. Yüzde seksenlikle yirmi dakika yapıyorum. So-, somut, net bilgi. Onun dışında hız, eğim bir şey ifade etmez. Neden bir şey ifade etmez? Ben on kilometre hızla koşarken kapasitemin yüzde altmışını kullanıyorumdur. Siz on kilometre hızla koşarken kapasitenizin yüzde seksenini kullanıyorsunuzdur. Bu da şu anlama gelir. İkimiz de aynı hızla yapıyoruz ama zorlanmamız, yani kardiyovasküler etkisi bunun, antrenman olarak etkisi çok farklı. O yüzden nabzı takip edin. Şimdi yine çok detaya girmeden iki farklı tipte yapabileceğiniz kardiyo var. Bunlardan biri L I S, diğeri hiit.
LISS dediğim basit. Hafif tempo, uzun süre. Yani çıktınız, bir saat yürüdünüz. Bu ne tarz antrenman? LISS tarzı antrenman. İkincisi hiit tarzı antrenman. Yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman. Bunda bir tempo yüksek, bir yüksek tempo, bir düşük tempo. Bir yüksek tempo, bir düşük tempo olarak değiştiriyorsunuz. Şimdi hiit antrenman yirmi dakika ile otuz dakika arasında olur. LISS tarzı bir antrenman altmış dakikanın üzerinde olabilir rahatlıkla. Hangisini yapacaksınız? Eğer sağlıklı bir bireyseniz, ortopedik bir rahatsızlığınız yoksa her zaman için hedefiniz hiit antrenman yapmak olmalı. Çünkü sanılanın, bize anlatılanın aksine hiit antrenman LISS antrenmana göre, yani yüksek, yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman uzun süreli düşük tempoya göre bir takım çok bariz avantajlara sahiptir. Nedir bunlar? Bir, hiit antrenmanda, hiit kardiyoda yap, hiit kardiyo yaptığınızda ee, toplam kardiyovasküler fayda daha fazladır. Yani kondisyonunuz, kalp damar sağlığınız daha hızlı gelişir. İkincisi, hiit kardiyo metabolik hızınızı daha fazla tetikler. Yani özellikle kilo verme çabanız varsa metabolizmanın daha sonrasında da yüksek devam etmesini sağlar. Hiit kardiyo yeterli olmasa da kaslar için daha iyi bir uyarıcıdır LISS kardiyoya göre. O yüzden yapabiliyorsanız hiit kardiyo, yapamıyorsanız çeşitli sebeplerden o zaman LISS, yani uzun süreli kardiyo, uzun süreli düşük tempo kardiyo yapabilirsiniz. Hedef ama hiit olmalı. Hiit nasıl uygulanacak? Çok da basit dostlar. Dışarıda yürüyüş mü yapıyorsunuz? O yürüyüşünüzün arasına iki dakikada bir otuz saniyelik jogging tempo, eğer kondisyonunuza göre tabii, ya da koşu ekleyin. Basitçe hiit yapmış oldunuz. Çok karmaşık değil. Nabız ölçerle takip ederseniz zaten nabzınızın bir yükseldiğini koşu süresince, sonra daha düştüğünü, sürekli böyle bir grafik çıktığını, iniş çıkışlı göreceksiniz. Dediğim gibi hiit birçok açıdan LISS'e göre avantajlı, daha faydalı. LISS yapmayacak mısınız? Tabii ki istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Yürüyüş tarzı aktiviteleri. Belli bir yaşın üstü için ortopedik rahatsızlıklarınız varsa ya da çeşitli sıkıntılarınız varsa LISS de sizin için uygun bir seçenek olabilir. Ama dediğim gibi yapabiliyorsanız mutlaka hiit kardiyodan yana e, oyunuzu kullanın. Temel olarak kardiyo bundan ibaret dostlar. Çok karmaşık değil. Elimden geldiğince umuyorum açıklayıcı olabildim. Sorularınız varsa kardiyo ile ilgili lütfen aşağıya yazmaktan çekinmeyin. Ee, lütfen Instagram T V için başka video önerilerinizi yine aşağıya yazmaktan çekinmeyin. Kanala destek vermekten <laughs> izliyorsanız, faydalanıyorsanız çekinmeyin. Ben Yankı Tansuğ, Güç ve Fitness'tan size seslendim. Dinlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.